Mesut abi kitin var mı?
Bence buraya boş yere dolanmayın.
İki tane var.
Ha, tamam, tamam sana atarım.
Burada camı kıran siz misiniz?
Benim ben. Abi ben hala Rozhok basma taraftarıyım ya.
Ya abi bu çocuğa öğretemedik ki cam kırmadan loot yapmayı.
Tamam işte burayı bitirelim. Rozok'a geçelim.
Burada kit mit var. Alın şu kitleri ya, ben alamıyorum.
Adam atladı, adam atladı.
Nerede?
Önümüzdeki evde.
Hani oğlum?
Benle gelirseniz gidelim.
Hangi evde? Onu söylesen bana.
Önümde, önümde. Önümdeki yetmişteki evde.
Gördüm, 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 gördüm. Şu, şu.
Ne yapıyor abi şu an?
Ban, sanki bana eğim aldı. Alt katta
A- abi sen bir iki, bir iki kat sıksana. Kimse dışarı çıkmasın. Mesut abi çıkma Mesut abi.
Gördüm dur gördüm bekle. Gördüm gördüm.
Nerede?
Sol köşede.
bir sol birinci kattaydı, evet.
Güm.
Tek kişi değil mi o? Basalım ya.
Düşürdüm mü? Sen mi düşürdün?
Ben düşürdüm.
Arkadaşları gelecek onun.
Gelsin ya, ben bastım.
Belki aynı evdelerdir belki. Dur hemen yapma. Yok bu çocuğu öğretemeyeceğiz bu oyunu.
Ben geldim.
Ya bir de hemen M yirmi dördü alacağım mı, alayım mı?
Oynar mıyım? Yok ya, al.
Al buraya beş elli altı attım.
Benim olduğum binaya girilmiş. Burada olabilir mi bunlar acaba? Ne diyorsunuz?
Olabilir abi. Ben şuranın çatısına
Kont
Bu adam o, bu adam
çıkışım.
beklesen diyorum hani.
Bak söz dinlemiyor abi, ölecek birazdan yine.
Bak ben nasıl söyledim.
Ulan orada bir düş var ya. Kaldırmam, kaldıranı da vururum.
Aa, ben hiç kaldırmam o zaman. Yani hiç.
Ölüm bile söyledim.
Ölmem, ölmek istemiyorum.
basabiliyor muyum şu an?
Bas şimdi.
Bekle.
Şimdi bak ben şu an sağdan bakıyorum.
Geldim.
Sağ taraftakilerde hareket yok. Hatta girilmemiş en sağdaki evlere.
Evet.
Ama alt taraflar evet. Alt taraflara girmişler. Hareket göremiyorum.
Kulübedeyim.
Ben de.
Bayağı ben şu sağdan açsam mı ya?
Bekle abi, tek başına gitme de. Pusmuş bekliyor olabilirdi amına koyayım. Hiç belli.
Aha araba. Lan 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 lan.
Ne oldu, seni mi eziyor?
Çabuk çabuk.
Aa! Ezdi.
Yetiş yetiş yetiş. İndir indirin bunları, indir. İndir bunları, indir indir indir.
Ben ananızı siktim sizin şimdi. Mesut abi gösterme. Kaan kaldır.
Oğlum birini bile indiremediniz mi oradan ya?
Ben iki tane vurdum birine.
Abi kaskını aldım ben ya.
Abi indireceğim şimdi, bekle.
Birine iki tane vurdum. O içeri kaçamaz.
Mesut abi buraya gel.
Nereden sıkıyor gözükmüyor.
Mesut abi buraya gel. Mesut abi buraya gel.
Al abi. Amına kodum. Tek atmıyor ki ya. Tek atsa var ya. İndirdiydim onu ya.
Bu adamlar nereden geldi ya?
M yirmi dört olan var mı?
Bir dakika abi, bir dakika. Ne?
M yirmi dört S K S.
Benim M yirmi dördüm var işte oğlum.
Mini var, mini var benim.
Abi mini verebilir misin?
Hadi.
Bir dakika.
Ben birini kullanmam. Bana bakıyor. Hepsi bana bakıyor. Vurun şunları. Hepsi bana bakıyor. Bak bütün şimdi hepsi bana bakıyor. Vurun gari artık. Ananı siktim böyle işte.
Süpersin.
Arkada, arka duvarda.
Canda. Canda canda.
Abi göstermeyin ya. Göstermeyin, ben şu- sağlayacağım bak. Göstermeyin, sağlıyorum ben. Göstermeyin.
Tamam ben lo- LOL geçiyorum bakayım Yaşar gelecekse göndereceğim size.
Tamam.
Bana ya.
Tamam.
Tamam abi.
Sola, sola kaçıyor.
Gördüm.
İkinci de kaçıyor.
Onu da gördüm.
Alo. Alo.
Kaan arkadan geldiler. Kaan okul tarafı geldi Kaan.
Tamam tamam.
Aleykümselam kanka, aleykümselam.
Kaç, kaçın oradan bir.
Duvar dibinde.
Okul tarafı geldi, haberiniz olsun. Geliyorum abi bir dakika.
O duvarın dibinde duruyordu. İki evin ortasındaki.
Lan kaldır artık. Mesut abi gösterme kaç.
Tamam.
Gösterme kaç. Göstermeden kaç. Şu aşağıdan sıkıyor. Aşağıdaki sıkanı bir bulsam indireceğim de.
Aşağıdakini ben de göremedim ya.
Okul tarafından sıkıyor. Nerede şimdi bu adamlar? Bana yer söyleyebileceğiniz mi?
Mavi evdeler ya.
En son
Mavi evdeler.
iki evin arasında duvarın ortasında.
Ya Allah.
Al sen. Ucu.
Gel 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 gel. Gel.
Mesut abi dur. Yürü Mesut abi. Gel şöyle. Heh, kaldır abi. Ben görmüyorum ki adamları. Bir görsem indireceğim.
İkisi de bir şey göremedim.
Abi sorun şu ki ben de bir şey görmüyorum. Adam adam adamı gördüm, adamı gördüm.
Bu oradaki adamlar nereye kaçtı?
üç yüz otuz beş.
Kaan'ın yanına kaçsana. Kaan'ın yanına kaçsana Mesut abi. Kaan'ın yanına kaç.
Abi arkadan geldi.
Kaan'ın yanına kaç.
Bir adam üç yüz elli beşteki şeydi.
Tamam. Bu şu bizim Sercan abi öldüren kişiler nerede?
Onlar işte.
Bak mini ile sıkıyor birisi bana. Nereden sıkıyor ya? Kanka adamların yerini söyleyecek mi?
Aa, üç yüz kırk beş. Sen üç yüz elli beşteki hangara bak. Mesut abi önüme geçmeyeydi.
Adam yola koşuyor. Yola, yola koşuyor. Girmişler ve seviye üç çantayı görmemişler. Mesut abi gel sen de alana gidip geçelim birlikte.
Benim can yok ya. on sekiz tane bandajım var.
Kanka bir tane bir tane kitim. Sercan abi lootlamadınız mı oğlum? Sercan abi de loot, loot vardı onda.
Lootlayamadık ki.
Adamda beş altı tane kit vardı ya. Mesut abi geride kalma abi.
Ben geçiyorum.
Ben
Abi adam önümde ya. Sıkayım mı?
Nerede? Ben niye görmüyorum? Sıkma, sıkma. Dur, sıkma.
Ya kafayı alacaktım, alamadım ya.
Kaan'cığım, Kaan'cığım. O yüzden sıkma dedim sana. Al. Adam bizi indirecek amına koyayım şimdi.
Sen sağ, ben sol.
nerede adam?
Sağdan, sağdan da gösteremiyor ki şimdi.
Sen sağa bak.
Tamam ben bakıyorum sağa. Tek kişi o. Bir vurdum.
Ben de iki vurdum.
<laughs> Gösteremez ki o. Siz, var ya Kaan sana sıkıyordu. Yemin olsun sana sıkıyordu. Git lootlayın onu.
Abi ben kafaya nişan aldım da son anda kaydırdım mouse'u ya.
Ben kaskı parçalandı büyük ihtimalle onun.
Parçalanmıştır ya. Yelek de yoktur.
Araba geliyor arkamızdan. Arkamızdan araba geliyor.
Tamam. Abi, abi şunun duruşuna bakar mısın abi? Aa gitmiş ya.
Abi adamlar bana bakıyor. Sıkar mısınız şunlara?
Nerede? Nerede?
Yanımdalar benim.
Oldu mu? Güzel sıktın mı?
Kanka sık, bir kişi daha var.
Nerede?
Abi üçünü, üçünü de temizledim ya. Abi niye kill bana?
Birini de ben temizledim.
altı, altı kill var ya.
Ben vurdum.
Abi altı kill geldi bana ama.
Ben vurdum ben.
Abi on kişi kalmış, hadi birinciyiz.
Çıkın yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Soldan.
Abi üç kişi bizsek beş kişi mi kaldı?
Ay ananız. Aşağıdan sıkıyorlar kanka.
Gençler her gördüğünüz adama sıkmayacaksınız şimdi.
Aşağı ben sıktım mı öldürüyorum onu.
Onu sen yapıyorsun, biz değil.
<laughs>
Ben değil yani. Onu yapan sensin. Ve çok açıktayız. Çok açıktayız.
Evi almayı planlıyorum da.
Kaan alacaksın o evi zaten mecburen.
Yok yok gel gel açık oynarız gel.
Kaan o ev alınacak, gel.
Daha oynayalım daha. O ev alan dışına çıkacak.
Kaan çıkmayacak. O evde kimse yok.
Yok da alan dışına çıkacak o ev. Adamları gördüm. Çok uzakta.
Sıkma.
Yok iki yüz elli beşte alanda koşuyor.
Tamam. Yok.
Alanda o alanda.
Ya tamam sıkma.
Bir kişi bir kişi. Sağımda
Sıkma.
Dur, dur, drop var üç yüz elli beş.
drop var. Abi <laughs> abi takıldın sen.
Almışlar drop'u belli bak. Ya.
Öldü oğlum öldü öldü.
Ben ses vermemeye çalışıyorum. Bu adam çıkıyor sıkıyor ya.
Aa, susturucu taktım ya sus.
Lan susturucu taksan ne işe yarayacak salak. Yerimizi belli ettin. Dur araba araba.
Yalnız alanın da.
Araba durdu arkada.
Emin misin?
Evet evet. Motor durdu bak.
Adamlar evde, adam evde.
Hangi evde?
Oğlum gösterme, adam burada. Bu ev önümüzdeki evde. üç yüz kırkta adam.
Ha, sen yukarıdan bahsediyorsun. Ben arkadan bahsediyorum.
Neyse o ev çıkacak. O ev benim.
Ya al senin olsun. Al. Tepe tepe kullanalım. Zaten sen video çekiyorsun diye adam vuramıyoruz ki biz.
Motor sana geliyor.
Gelsin. Çok az canı var onun.
Öldü.
İkisi de mi orada?
Yo, tek kişiydi.
İki.
Tek kişiydi motorlu gelen ya. Öldü.
Bak gideceğim gideceğim ona göre. Öldü mü?
Ya öldü öldü git. Ana.
Ben iki gördüm ya.
Kanka tekti. Direkt öldü. Hızlı lootla gel, hızlı lootla gel.
Adam arkamızdaki ağaçta.
Hangi ağaçta?
Bana
iki yüz seksen.
Abi ben dedim ama arkada bir kişi vardı. Kaan onu alıp beni kaldırman lazım. El bomba yok mu? El at şu yana el bombası. Mesut abi çok düştüğünden öldün ha.
Aynen. Ama M yirmi dörtte bir tane adam bu.
Tamam bak. Kaan adam çıktı, vur şu adamı.
Sağında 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 sağında.
Kaan vur şu adamı.
Sağın. Taşa geçti.
Abi vur şu adamı artık. Yemin ediyorum loot sevdasından öleceksin ha. Bak vallahi loot sevdasından öleceksin.
Taş, taş, taşın orada bak. Taşın orada.
Tamam tamam.
Lan gözüküyor lan, vursana şunu.
Gözükmüyor oğlum bende. Ha sadece o kalmış zaten.
Vur şunu.
Tamam bekle.
Adamın götü gözüküyor.
Öldü abi, izle bak.
<laughs> Ama, amma gülerim.
Öldü o. Bak o öldü.
Amma gülerim.
Can bas. Hadi öldün ki.
Bu nereden sıkıyor?
Ne bilmiyorum, görmedim. Kamuflajı var büyük ihtimalle.
Büyük taş da olabilir. Ya da şu çalım, çalım, çalım.
Ağaçta. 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 Ağaca bak. Aç dürbününü, ağaca bak. Öndeki ağaca bak. Alan geliyor, gitmen lazım. Yani gelmiyormuş daha fazla. Groza var. Groza ile sıktı sana, haberin olsun.
Oğlum Mesut abi oyundan çıkmadı. Seni izliyor.
Evet.
Yo. üç. Senin başkası izliyor kanka şu an. D- dördüncü kişi başkası.
Ben izliyorum ben.
Abi. Bak. Bir dakika. Şöyle anlayacağız şimdi.
Ha, dört kişi izliyor.
Dört kişi izliyor. Sercan abi LoL'e geçmiş. Tamam mı? İki kişi Kaan'ı başkası izliyor şu an.
Ha.
Ağaçta bak. Ağaçta bak.
Gördüm gördüm.
Oğlum onu almazsam var ya ekipten atıyorum lan seni. El bomban yok mu? Alan sende bak.
Çatışma
Sa- salak salak salak.
Alan sende. Alan sende. Yok mu el bomban? At. Tamam. Al. Al.
İşte bu be. İşte bu. Abi ben her yerde birinciyimdir.
Ha, ha, ha.
Mükemmel.